Yarımadada kalmışım da aşkımı kaybetmişim, beni bul diye bağırıyorum.
Evet. E, efendim e, bu hafta adadan e, Serdar elendi. <laughs> Yarımada derken.
Öyle bir ses tonu çıktı da. Banucuğum, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok renkli bir karakter olduğunu biliyorum ama tahmin ettiğimden daha renkli bir karaktermişsin. Genelde hani kulaç atarız ya denizde. Karada nasıl atılıyor lütfen bize gösterir misin?
Bizim bugün en çok merak ettiğimiz konu bu.
Lütfen ama çantanı bırakıp, hayır şeye bırak, e, koltuğun üzerine bırak. Hemen bize kısa bir,
Aa bak dün yere atlıyordun Yasemin'in Yasemin'in söyleminden <laughs> sonra Serdar'cığım.
hemen lütfen. Çünkü e, seyircilerimize yanlış örnek olmamak açısından, çünkü stüdyoda, stüdyodayız diye yere bırakalım dedim ama haklıydın.
Tabii ki öyle, tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ben
Çok tatlı söyledi,
Lütfen
teşekkür ederim.
evet. Ben de diyorum yere bırak diyorum.
kulaç. Evet.
Evet, nasıl kulaç atıyoruz?
Kulaç. Çünkü
Şimdi yüzerek, koşarak yerime gideceğim.
yüzerek koşarak.
Yüze koşarak.
Yüze koşa gidiyor, yüze koşa.
Evet bakalım. Ha, yüze koşa.
Evet.
Yüze koşa gidiyoruz. Evet, bir alkış alalım.
Yüze koşa. Evet, yüze koşa.
Evet.
Biraz daha git öyle, oradan bir oradan daha böyle hani daha bir kulaç atışını görelim.
Tamam, o zaman öyle geliyorum.
Biraz daha ileri, oradan bir hızlı şekilde hani hızlı kulaç at.
Eyvah.
<laughs>
E canım sen şöyle Riva civarlarında biraz daha dolan gel.
Ama bir alkış alkış yapmadık.
Geliyorum. Yürüyüşle geleceğim.
Alkış yapınca gel. Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazırım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an yüze koş tekniğiyle karada yüze koşa.
Yüze koşa.
Teşekkür ederim. Yüze koşa tekniğiyle karada nasıl koşulur? Banu'dan göreceğiz. Banu, seni sahneye alalım.
Merhaba.
Hoş geldin Banu.
Hoş buldum.
Tekrar nasılsın?
Süperim, siz nasılsınız?
İyiyim. Alışverişinde de böyle yüze koş.
Yüze koşa, tüm alışverişimde yüze koşa yaptım.
Neden yaptın bu şekilde?
Çünkü ben e, bir de bugün hep meditasyon yaptım.
Evet.
Meditasyon yaparak alışverişime başladım. Buraya geldim, burada meditasyon yaptım.
Bu seni huzura mı kavuşturdu?
Evet, çok kavuşturdu.
Benim gördüğüm şeyi söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Ben de ne ben de ne görüyorum biliyor musun? Yüze koşu hayata geçirirken sanki ayağın takıldı. Böyle tek e, arabanın tekerleği gibi yuvarlandın çünkü üzerindeki morluklarla İngil, İngilizlerin bir film türü vardır. Bilir misin? Zombiler. Zombi. Yani sanki düştün, yeniden dirilmiş gibi karşımıza çıktın.
Yok. Şu şöyle.
Konseptin neydi?
Şöyle oldu. Ben hemen konsept, konseptimle birlikte anlatıyorum.
Evet. Evet.
Şimdi ben Jack'le e, Holifest'e gittim.
Jack kimdi bu arada? Bize hatırlatır mısın?
E, Charleston biberim Jack.
Ha, o da zombi.
<laughs> O da şu an benim gibi. Biz onunla Holi Festivali'ne gittik. Böyle o festivalde böyle birbirine herkes boya atıyor. Bir baktık üstümüze mor mor boyalar attılar. Yeşil yeşil boyalar attılar.
Ben yeşil renk göremiyorum.
Şurada,
Şu, şu an,
Nasıl böyle?
şurada.
şu an bana göre, çünkü buradan çok yeşili göremiyorum. Laci ile morarık görüyorum yani.
Sen o festivale gittin mi hiç?
Gitmedim ama
Ben de gitmedim ama mesela çok pardon.
rica ederim.
Benim kardeşim e, Başak, Eda onlar gidiyorlar ve böyle gidiyorlar. Yani böyle geri dönüyorlar eve.
Anladım ama şimdi şöyle bir şey var. Yani üzerinde mesela sarı tozlar, pembe tozlar, tamam.
Sen söyle, ben buradan bir şeye bakıyorum.
Sarı tozlar, pembe tozlar, fuşya tozlar, tozlar, bir de tozlar diye bilsem.
Bir şey söyleyeceğim şimdi.
Tozlar görseydim bir prensesi ancak yakıştırabilirdim.
Ama işte bana göre toz atıyor.
Ama her yerim morarmış gibi görüyorum seni. Ben karşımda yeniden dirilmiş bir zombi görüyorum.
Sadece bu tozlar vardı.
Fiyatlarını alabilir miyiz lütfen?
Fiyatlarım, aa, ayakkabım ve çant çantamı alayım mı?
Çantanı alabilirsin. Aa, yüze koş olmadı. Yüze koş olmadı.
Hemen yüze koş.
Jack yüzüyor mu seninle birlikte?
Bugün çok yüze koşu alışveriş yaptım. Bir de bunlar bana yüzmeyi bilemezsin dediler. Ben de yüze koşu alışveriş yaptım.
Evet, fiyatlarını alalım.
Fiyatlarım, ayakkabım ve çantam çok pazarlık yaptım. İkisini yüz elli liraya aldım.
Süper.
Yani şortum yüz seksen liraydı, yüz otuz liraya aldım.
Süper.
Ee, üstümdekinin ikisinin toplam fiyatı dört yüz yetmiş liraydı. Küpelerim de on beş, on iki buçuk liraydı.
Okey. Hemen iki cümleyle yorumumu bitiriyorum. Morardığın için, zombi geldiğin için biraz üzgünüm. Ama üzerindeki o dantel büstiyerin, dantel yeleğin ne bulaşmış renkleri sevdim. Ama zombi olarak geldiğin için beni de korkuttun. Başına bir şey mi geldi dedim. Her yerim morarık. Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bence orada kalabalıkta bir çarpılmış. <laughs> Onun için morarmış.
Yok, tek üstümde tek e, kıyafetimi sıktım ilk başta. Fakat sonra giydiğim zaman tek kıyafetimde boya olunca dedim ki hani te-, tenimde de bir boya olması lazım. Çünkü hani üstüme kıyafet atmışlar, tenim boşta kalacaktı. E, tenime de arkada farla falan boyadık hatta bulabildiğim renklerle böyle oldu.
Bir de son olarak kısa geçeceğim. Yön duygun var mı senin?
Ya <laughs> sağımla solumu ben hep karıştırıyorum biliyor musunuz?
Neden? Jack yardım ediyor mu?
Ya yardım ediyor da artık şey oldu. Senin tarafın sağ, benim tarafım sol falan. İnsanlar hep yanımda öyle söyleye söyleye öğretiyorlar bana.
Okey. Çok teşekkür ederim.
Şahane.
Çok teşekkür ederim.
Yine yanlış göster.
Yasemin'cim buyurun.
Yasemin.
Yine bir şey becerdim.
Sağ sol.
Banu.
Ay Hülya ne diyorsun aşkım?
Yasemin dedim ben.
Banu.
Beş yaşında diyorum öğretmenim.
Yasemin dedim.
Ay pardon. Şey beş yaşında dedi de yanda bana.
Yok sana demedim.
Aynı zamanda, aynı anda.
Kreş mi burası?
beş yaşında dedi bana.
Bizim karşımızdasınız. Kreş mi burası?
İşte.
Seni de dört üzerinden değerlendireceğim. Bitti. Nokta. Yasemin'cim.
Bu festivali ben hiç gitmedim ama çok iyi biliyorum. Benim ekibimden <laughs> bütün herkes bu festivale gidiyorlar. <laughs> Böyle geri dönüyorlar boyalar içerisinde. Ama e, onlar benim kardeşim, bir tasarımcının kardeşi olduğu için galiba çok şık gidiyorlar. Ve boyalı halleri bile çok şık görünüyor. Sen şu anda gerçekten bir savaştan çıkmış gibi görünüyorsun. Yani o çok eğlenceli, çok güzel bir e, festival. Üzerine çok basit, e, şu hırkanı birazcık şöyle bir indirebilir misin? Yakandan düşür mesela, omuzlarını göreyim. Düşür birazcık daha. Bak şu an ne kadar daha başka bir şey göründün. Çok biraz daha farklı göründün. Genç bir kadın gibi göründün. Daha güzel boyalar seçebilirdin. Daha güzel böyle çok sen de güzel tiril tiril bir elbise seçebilirdin. Hiç beğenmedim seni de. Tamam, daha basit bir festivale kaçtın. Onlar gibi Coachella demiyorsun şu anda. Evet, bu festivale böyle gidilebilir ama sen şimdi burada bizim karşımızda çok iddialı olman gerekirdi. Çünkü bir iddian var, buradasın. Çok basit geldin, çok vasat geldin. Gerçekten bunu yapma. Bir daha da böyle gelme. Teşekkür ederim.
Banu ne haber kızım?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Bu gittiğin festival
Hı.